Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yirmi dört saat Barbie olacağız. Yediğimiz, içtiğimiz, giydiğimiz şeyler her şey pembe olacak. Bakın saatimiz bile pembe. Yani makyaj malzemeleri şimdi pembe almaya falan gideceğiz. Yani bugün günümüz tamamen pembe. Bakın gördüğünüz gibi Barbie kıyafeti aldım. İnternette zar zor buldum. Neyse ilk önce hemen bakın burası boş gördüğünüz gibi. İlk önce hemen bir e, Cılna'ya gidelim. Oradan hemen böyle makyaj malzemeleri falan alalım. Ben alırken oraları keseceğim. Yani bu yüzden bye. Evet arkadaşlar, alışverişimizi yaptık. Poşetimiz dolu gördüğünüz gibi. Bir tane pembe rujum var. Bir tane böyle makyaj temizleyici aldım. Bir tane böyle sprey aldım. Arkadaşlar bir dakika çıkmıyor. Oje aldım bir tane pembe bulabildim. Bir dakika şurada makyaj temiz. Arkadaşlar. Ay arkadaşlar saçımı pembeye boyadım. Ay inanılmaz bir şok yaşıyorum şu anda. Bir dakika geri çıkıyor mu şuraya suya tutunca? Çıkmıyor. Her neyse ben videodan sonra saçlarımı geri aynı rengine boyatmaya gideceğim. Yani ama bugün yirmi dört saat Barbie olacağımız için idare eder de. Barbie'nin saçı bugün acaba... Barbie'nin saçı ama sarı. Neyse. Bir dakika son bir tane bir şey daha mı var? Yok herhalde, atayım şunu çöpe. Ah tamam attım. Şimdi arkadaşlar ilk önce aşağıdan kendimize pembe bir içecek hazırlayalım. Sonra e, dışarıya gidip pembe yiyecekler falan yiyelim. Sonra da pembe yatağımızda keyif yaparız, yapalım. Telefon nerede ya benim? Ama telefonum pembe değil. Zaten pembe telefonu nereden bulacağım ki ben? Neyse inelim aşağı. Evet geldik. Şimdi pembe içeceği nasıl yapacağız? Bu arada dolap bomboş. Eve daha yeni taşındığımız için bomboş. İnternetten araştıralım bakalım. Tamam buldum bir tane pembe şey. Şunu da kapatalım. Şimdi arkadaşlar bunun için benim markete gitmem gerek. Markete gidip geliyorum. Tamam geldim. Şimdi arkadaşlar gerekli olan malzemeleri aldım. Şunu da çöpe atacağım. Bir dakika. Atayım geleyim. Tamam arkadaşlar çöpe attım. Şimdi bardak alalım. Tamam arkadaşlar şurada <laughs> birazcık sıkıntı oldu.
Ama neyse. Hemen içeceğimizi şunu dökelim. Sonra sütümüzü dökelim. Bir dakika. Şunu ben bir içeyim. Aa, tadı güzel oluyormuş ya. Arkadaşlar bu vişne suyu. Ben bunu pembe zannettim ya. Bunun için almıştım. Ben şunu kızımın beslenmesine koyarım. Dolapta kalsın. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe estağfurullah. Demin daha ne oldu? Bakın gel yaptı ya. Neyse hemen pembe içeceğimizi içelim. Hı. Tamam. Şimdi ama kumanda pembe değil, pembe elleyeyim. Pembe olmayan şeyleri elleyemiyorum artık. Hmm, pembe. Neyse arkadaşlar çıkalım böyle. Pembeli bir yer varmış bakalım. Arkadaşlar pembe bir yer umarım vardır. Arkadaşlar ben pembe bir yer hatırlıyorum. Orayı kiralamıştım. Bugün oraya gideceğim. Bugün orada geçireceğim. O zaman hemen çıkalım. Arkadaşlar böyle pembe bir yer kiraladım. Burası satılıkmış ama pembe değil. Oha. Buranın dizi ne güzelmiş. Arkadaşlar size bir güzel göstereyim. Oha. Dolapta bir çikolata var. Burası olanlar deneyebilir. Şuraya açacaksınız. Birinci katta da olur. Neyse kapımızı açalım. İçeri girelim. Of. Hı, tamam. Girdik. Pembe kamera. Yuhu, artık videoma bunu devam edemem. Çok şey bir kameraymış. Fotoğraf kamerasıymış. Ya buraya pembe diye kiraladık da pek de pembeye benzemiyor ya. Hayır sen benim de pembe pijama var. Arkadaşlar ben bugün aç kalacağım. <laughs> Herhalde pembe hiçbir şey yok. Aa, pembe oyun konsolu. Bu ne be? Arkadaşlar Toca Boca iyi değil. Allah Toca Boca iyi değil ya. Demin ne olduğunu gördünüz mü? Arkadaşlar bende kaldı. Bak demin şöyle yaptırıyor. Tıkış böyle kaldı ya kadın. Kim olduğunu da tanımıyorum ya. Ana kedi. Neyse biz şimdi hemen yeni evimizden gidelim ve dışarı şöyle pembe bir yerler varmış. Bir gezelim, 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 gezelim. Neyse bu arada buradan bir eşya çalabilirim.
Neyse artık gidelim. Arkadaşlar iyi ki şunu kulpu şey. Yoksa ben ne yapardım bilmiyorum ama şurası beyaz olması bir fark etmez. Arkadaşlar şunun adı ne renk? Neyse yedim artık. Oy, kapıdan kapıya atlıyorum ya. Hemen gidelim. Arkadaşlar en pembe bulduğum yer burasıydı. Bu yüzden buraya geldim. Yani en pembe yer bulduğum yer burasıydı. Çünkü yerde kaka resmi var. Neyse bu ne? Bu ne ya arkadaşlar, burası ne? Girilmiyordu. Tabii. Evet şimdi buna park yapmışlar ya. Evet bindim. Biraz hızlandıramaz mıyız ya? Ana arkadaşlar kayboldum. Vallahi kayboldum. Ay! Oh. Çok hızlandırdım ya. Şunu da bir durdur artık. Aa, iki saattir dön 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 dön. Sonrası da orada kalmış. Bir dakika şu pembeye binelim. Ay bir dakika, boy sınırı varmış. Bir dakika. Tamam arkadaşlar, boy sınırı ne kadarmış bakalım, inşallah benim boyum o kadarmış. Yuhu, bu kadar. Yuhu. Çok eğlenceli. Bir de pembe atım olsaydı iyiydi. Ay bir dakika şunu bir durdursunlar. Aslında pembe at. Bir dakika şuradan mutlaka pembe şey çekmeliyim. Çok yavaş ilerliyor. Lütfen o pembe ya. Hadi düşme düşme ver bana. Yes be, pembe bir köpek balığı kazandım. Ee, bunu şeydeyken çekmiştim. O, o zaman da mavi giydiğim için mavi aldım. Almıştım. <laughs> O zaman keşke yirmi dört saat mavi olsaymış ya. Niye öyle yapmamışım ki? Arkadaşlar uçuyorum. Uy. Neyse şimdi şey yere gidelim. Burası bitti. Pembe at var mıymış ona bakmaya gidelim. Haydi gidelim. <laughs> Atladım ya. Neyse hadi pembe at var mıymış ona bakalım. Videoyu durduramıyorum ya. Aha, videoyu durduramıyorum. Barbie'nin kıyafetini bulmak zordu.
Arkadaşlar şey bulamadım, atımı daha bulamadım ama bunu atıma alıyorum ya, pembe. Çünkü aa, Barbie'nin şapkası değil mi bu? Bunun kendi kıyafeti de vardı ama. Ay, bu pembe at değil. Üf, ne saçma sapan pentik şeyler çıktı ya. Neyse kamyona binelim ve gidelim. Heh. Şu at yerine gideceğiz. Tamam geldik. Burada ne var? Ha, tamam. Anladım. Şu atı pembe boyayamaz mıyız? Tamam arkadaşlar, ben pembe atımı buldum. Gel bakalım. Bunu alabilir miyim? Tabii ki de alabilirsiniz. O ne ya? O ne ya? Siz orada beni size yardımcı olacaklar. Üf, deli misiniz? Şimdi arkadaşlar şey, elimden geldiği kadar pembe bir at seçmeye çalıştım. Şansıma da bakın pembe şeyler var. Aha, çok şanslıyım. Burada ne var? Oo, ne kadar güzel şeyler varmış. Ne diyorsun ya? Neyse arkadaşlar, artık beni yakalamadan videonun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye.